Dikkatini vuracağın hedeften ayırmamayı öğren. Farkında ve kusursuz ol. Yolundan sapma. Bir noktanın üzerine asla sapmayan bakışlarıyla veya zihinleriyle kenetlenebilen kişiler her şeyin üstesinden gelebilirler. Onların her zaman vuracakları bir hedefleri vardır. Hedefini kaçırma. Sapmak tek ve gerçek kusurdur. Oyun senin nefret edilecek ve yardım istenilecek hiç kimse olmadığının, dünyaya bağımlı olanın sen değil, ancak senden açıklık ve talimat bekleyenin dünya olduğunun farkına varabilmene yönelik karşılaşmalardır. Kendini içinde özgür tut ve koru. İç özgürlüğünü muhafaza et. Kimseden en küçük bir beklenti içerisine girmemek için kılı kırk yararcasına tetikte ol. Kendini içinde özgür tut ve koru. İç özgürlüğünü muhafaza et. Tepkisel olmaktan vazgeç. Dünyaya tepki vermek, onun kurbanı olmak demektir. Dünyadan beklentisi olanlar çoktan kaybettiler. En büyük sır, dünyanın seni geliştirmek üzere hizmetinde olduğunu bilmektir. Ve ister olaylar, ister koşullar olsun, her şeyin senin yolculuğun için yiyecek ve besin olduğunun farkına varmaktır. Olaylar ve insanlar sana engel oluyor, seni ileri gitmekten alıkoyuyormuş gibi görünebilirler. Oysa gören kişiler bilirler ki, dünya kendi varlıklarının icraatını kusursuz bir biçimde sergileyene kadar, sorumluluk kaslarının onları daha bütün ve özgür kılana dek sürekli olarak antrenman yaptığı, deneyim sahibi olduğu bir jimnastik salonudur. Er veya geç herkes kendini dengelemesi ve tamamlaması için gerekli olan her şeyle yüzleşmek zorunda kalacaktır. Herkes er veya geç bir gün mutlaka kendini dengelemesine ve tamamlamasına hizmet edecek her şeyle karşılaşmak zorundadır. Sıradan insanın hala görsel etkiye ait bir aparat kullanır. Eski türün insanları dünyayı sadece hayal meyal algılayan kurbağalar gibi. Ancak zıtlıklar aracılığıyla, yani zıt unsurları birbirleriyle karşılaştırarak anlayabilir. Onların mantığı çatışmacıdır. Dünya vizyonları hala bir zıtlıklar oyununun temel sonucudur. Yeni insanı belirleyen özelliği, zıtlıkların yanıltıcı doğasını fark etmiş olmasıdır. Eski insanın karşıtlık saydıkları aslında bir sopanın iki ucu gibi aynı gerçekliğin iki yüzüdür. İyi ve kötü, doğru ve yanlış, güzel ve çirkin. Varoluşun birbirlerine karşıt biçimleri değil, gerçekliğin basamakları ve değişik yüzeyleridir. Görünür düşmanlıkların arkasında onları birleştirebilecek ve daha yüksek bir düzene taşıyabilecek uyumlaştırıcı bir kuvvet bulunur.
Gerçeklik bu ilk örneklere, bu yeni insanlığın şampiyonlarına artık tek yönlü değil, şaşırtıcı bir biçimde kutuplarla, karşıtlıklarla tanımlanmış ve çeşitli düzeylerden oluşmuş biçimde görünür. Evren onların yeni bilinçlerine kendisini artık karşıtlıklarla dilimlenmişlik yerine çeşitli gerçeklik katmanları halinde görünür. Bir şey sadece yanlış veya doğru değil, aynı zamanda yanlış ve doğru. Ne yanlış ne doğru. Ne yanlış değil ne de doğru değildir. Bu durumu daha iyi anlamamıza yardımcı olmak için en klasik karşıtlıklardan biri olan iyi ile kötünün örneğini ele alalım. Alışılmışın yatay dünya görüşünün aksine bizim dışımızda olan ne nesnel ve sürekli ne de iyi ya da kötü hiçbir şey yoktur. Bugünün kötüsü dünün alışılmamış olan iyisidir. Bir insanın yaşamında kötü diye gösterdiği şey onun dünün iyisine olan düşkünlüğüdür. Dünün kusursuzluğu yeni bir kusursuzluğa doğru olan bir atlama tahtasından başka bir şey değildir. Yaşam ve ölüm birbirine karşıt gerçeklikler değildir. Bu yatay insanın görüşüdür. Gerçekte ölüm yoktur. Bizler ebediyen yaşamak için yaratıldık. Bir insanın mutlak gücünün en kesin kanıtı, olanaksız olanı gerçekleştirme gücüdür. Beden yok edilemez. Yalnızca iradenin yokluğu, isteksiz bir niyet, bilinçsiz bir kudret onu yok edebilir. Ölüm, ölümsüzlüğün arkadan görünüşüdür. Yeni insanlığın hücrelerini tek tek eğitmemiz gerekiyor. Uyum her insanda vuku bulmalıdır. Politikada olduğu gibi ekonomide de yeni bir liderler nesli, karar verici bir asiller birliği, düşleme sanatını, inanma ve yaratma sanatında eğitim almış kadınlar ve erkekler hazırlamak gerekiyor. Düşleyebilen insan madenlerine ihtiyacımız var. Yeni okullara ihtiyacımız var. Çözüm üretebilme becerisine sahip bireylerin, vizyon sahibi aydınlık insanların ve pragmatik düşleyenlerin yetiştirilmesi için okullara ihtiyacımız var. Sadece düşleyebilen liderler, her türlü ideolojiden ve batıl inanışlardan arınmış kişiler, insanlığı bağnaz, zayıf, çabuk öfkelenen sıradan insan psikolojisinin kıyısından alarak onu yeni insan türüne, ilkelerinin esin kaynağı hoşgörü olan yeni bir oluş bütünlüğüne ulaştırabilir. Tüm sınırlamalar yalnızca oluştadır. Yoksulluk ve savaş, çatışmacı bilincin, kıtlık zihniyetinin yansımalarıdır. Bunlar ancak bireyden sökülüp atıldıkları zaman yeryüzünden tamamen silineceklerdir.
Bireyler için bir okul kur. Sınırları olmayan bir okul. Bütün dünyanın düşleyenlerini topla. Hiçbir şekilde ırk, renk, inanç ve varlık farkı gözetmeksizin onları bir araya getir. En önemli dersin kişinin kendini irdelemesi olduğu ve gerçekleştirme ve rol yapma becerilerinin bireyin kendini özünden seviyor olmasının en somut neticesi sayıldığı bir okul. En önemli çalışma konusu olarak kişinin kendi üzerinde çalışması ile etkin olmayı ve rol yapma sanatını bilmenin en somut sonucunda kendisini içinde sevme becerisinin işleneceği bir okul. Yoksulluktan, suçluluktan ve bitmez tükenmez çatışmalardan acı çeken insanlığın iyileşmesi ancak hücre hücre olacaktır. Bu her insandaki eski moda inançların tamamen altüst edilmesiyle ve iradenin, ışığın insana aktarılmasıyla gerçekleşecek simyasal bir dönüşümdür. Sadece kişisel bir eğitim bunu başarabilir. Kendi bütünlüklerini fethetmek, her insanın içinde taşıdığı ızdıraptan, korkudan ve endişeden kendilerini kurtarmak isteyen kararlı kişileri yetiştirmemiz gerekli. İnsanoğlunun tek umudu budur. Ne denli fazlaysan o denli bilir, yapar ve sahip olursun. Bir insanın vizyonu genişledikçe ekonomisi de zenginleşir. Bu olgu bir kuruluş, bir ülke ve bir uygarlık içinde aynen geçerlidir. Üniversitenin misyonu adında saklıdır. İnsanın bütün olma çalışmasını ilerletmek, ruhun birliğine doğru yolculuğunda ona yol göstermektir. Şu ana kadar bütün ekonomik sistemler, insanların temel ihtiyaçları doğrultusunda hayatta kalabilmek adına yiyecek, barınak, giyecek ve varlığını sürdürebilme ile ilgilendiler. Gelecek 10 yılların ekonomisi hayatta kalmayı değil, ölümsüzlüğü amaç edinecektir. Ölümsüzlük sevgi demektir. Sevgi, amore, amors yani ölümün yokluğu demektir. Kendi rızan olmadan senin dışında herhangi bir şey gerçekleşemez. Tetikte ve uyanık ol. İhmalkarlığından ve tüm belirsizliklerinden kurtul. Düzeltilmesi gereken insanlık değil, senin görüşün. Dünyanın içinde bulunduğu koşullar tam olarak senin içsel durumlarına karşılık geliyor. Bütünlüğüne kavuşur. Birlik haline gelebilirsen işte o zaman dünya güvende olacaktır. Unutma, hiç kimse ya da hiçbir şey senin tarafından emredilmeyen ve yönetilmeyen bir şeyi gerçekleştiremez. Çatışmalar, yoksulluk, başarısızlık, hastalık, ölüm veya diğer felaketler nesnel gerçeklikler değillerdir. Senin dışında var olmazlar. Sadece sen onları düşlediğinde gerçekleşirler. Senin içinde savaş yoksa dışında da olmaz. Bu bir kuraldır.
Anın içinde yenilgi yoktur. Bir tek zafer vardır. Geçmiş bir yalandır ve hafızaya ait olan her şey de bir kurgu. Geçmişte yaşadığına inandığın ne varsa gerçekte hiç yaşanmadı. Geçmişte meydana geldiğine inandığın her şey şimdi tam bu anda oluşmakta. Sonra ya da önce olan bir an yok. Her şey şimdi gerçekleşiyor. Çünkü şimdinin dışında hiçbir şey yok. Şimdi her bir elektrondan Tanrı'ya kadar zamanı olmayan başlangıç ve her döngünün sonu gelmeyen sonudur. Dışarıda karşılaştığın engeller senin içindeki sınırlardır. Tam ol, bir bütün. Sahip olduğun her şeyi düş üzerine yatır. Düşleme sanatı, inanma ve yaratma sanatı, bir özgürlük ve kesinlik hali, kuşkunun tamamıyla yok olma halidir. İçten adanmışlık yatırımdır ve tek gerçek paradır. Olayları gerçekleştiren tüm fırsatları ve gerekli kaynakları ayağına getiren senin adanmışlığındır. Dış dünyada yaptıklarının başarısı sadece adanmışlığının bir yansımasıdır. Bolluğa, bilinmezliğe adım atan bir kişi tek bir saniye bile kuşku duymadan inanmalıdır ki ayaklarının altındaki zemin cesur hareketinin, parlak çılgınlığının doğru olduğunu kanıtlarcasına şekil alacaktır. Hamleni yap. İçinde bulunduğun bu ölümcül durumdan kurtul, yoksa saf dışı edileceksin. Oluşunun bütünlüğüne geri dön. Birliğini geri kazan. Sadece bu şekilde incitilmez olabilirsin. Bir an bile tereddüt etme çünkü bu savaşın sonucu zafer ya da yenilgi tamamıyla sana bağlıdır. İçinde ölmeye son verdiğinde artık senin dışında bir zaman olmayacak. Öyle ki bu dışsal zaman hayatın üzerine bir tempo oluşturuyor. Yaşlanıp hastalanmana ve ölmene sebep oluyor. İçinde ölmekten vazgeçtiğinde gerçek hayat seni aşarak varlığının tüm atomlarını işgal edecek. Yüzlerce problemin çözülmesi değil, sadece senin çözülmen gerekiyor. Gerçek zafer, çözüm bir tane. Kendine geri dönmek. Bütün, tam ve eşsiz olmaya geri dönüş. Bir savaşçı, bütünlüğünün tek bir atomunu bile kaybetmeyi göze alamaz. O sadece bütün olabilir. Kendini tüm kuvvetinle iç dünyanda sev. Böylece dünyadaki her şey kusursuz olacak. Her şey derken geçmişi de içine alan her şey, senin bakış açını üstlenerek kusursuzca senin tasvirinde yaratılacak. Düş, var olan en gerçek şeydir. Düşlemek, var olan en gerçek şeydir. Onun zamandan bağımsız eylemi, yıllarca arzuladığın fakat sahip olamadığın her şeyi yaratacaktır. Düşle, düşle, düşle. Asla düşlemekten vazgeçme. Gerçeklik arkasından gelecektir.